Ee, şu anda Ihlara'dayız. Ashab-ı Kehf'in peşindeyiz. Birçok yer bu konuya sahip çıkıyor. Birçok e, bölgenin, şehrin, araştırmacının tezi var, nazariyesi var. Şu anda görüntüdeki kişi de benim yakın arkadaşlarımdan biridir. Aynı zamanda çok saygı duyduğum bir araştırmacıdır. Ahmet Kuşsan, bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, Ahmet, sen bu konuda araştırma yapan birisin. Çok da dikkat çekti yazıların.
Hı hı.
Ve sen bana dedin ki Ihlara'da e, milletin fark edemediği bir nokta var, güzergah var.
Evet.
Buraya gidelim dedin ve ileride haklı olarak bir turizm destinasyonu olur, olmalı dedin. E, bunu mikro milliyetçilikle değil, akademik bir e, ciddiyetle söyledin, ilmin namusunu düşünerek söyledin. E, burayı nasıl keşfettin? Daha evvel girmişsin.
Hı hı.
Birazdan da gireceğiz. Bize kısaca bilgi ver. Biraz da e, ilerledikçe kısa kısa videolarla çekelim, anlatalım.
Tamam. Ee, burası şu anda Ihlara'da e, meydanda, Ihlara Meydanı'nda duvara yapışık olarak bilinen bir Atatürk heykeli var. Kayaya e, yapışmış. Biz hep öyle biliriz yani Atatürk diye. E, onun arka tarafında. Şu anda zaten yürüyeceğimiz yerde o- onun arka tarafındaki bir dehliz içerisinde yürüyeceğiz. E, kef, yani Arapçada kef ve gar arasındaki e, farklılıkları hocalarımız tartıştı. Ben bir e, sempozyuma katılmıştım. Bu sempozyumda da öğrendiğime göre, yani hocaların yapmış olduğu yorumlara göre e, keften kastedilen doğal bir oyuk değil, elle yapılan bir oyuk olması lazım. E, bu düşünülüyor. E, bizim de zaten Herevi'nin, e, benim zaten izini sürdüm. Herevi'nin e, Ihlara'ya geldiğini e, kanıtlamaya çalışıyorum bir taraftan. E, ve kefe de uygun olarak bir dehliz buldum. E, bu dehliz e, yani köyde bir bizim kasabada, Ihlara beldesinde bilinen bir yer. Karanlık Kale denilen yere çıkıyor. E, biz şimdi zaten Karanlık Kale de bu arada Ashab-ı Kehf mağarası için de önemli bir yer. Çünkü karanlık olması zaten bu zamana kadar mağara olarak düşünülen yerlerin çoğu karanlık olduğu için e, ilgi çekiyordu. Burası da zaten köy halkı tarafından Karanlık Kale olarak bilinen yer ve bu dehliz içerisinden yürüyeceğiz. Bu arada kef de Arapçada e, dehliz manasına da geliyor. Dar, ince. Ve buranın sonunda da bir mağarayla karşılaşacağız. Şimdi e, dehlizin başlangıcından gideceğiz.
Burası. E, Ahmet e, ne kadar, kaç metre diyelim?
Yani e, şey net bir şey ölçmedim ama mesela e, Herevi üç yüz adım yürüdüğünden bahsediyordu.
Bil, bildiğin kadarıyla.
E, biz de birazdan sayalım. Yaklaşık üç yüz dört yüz adım var artık, hani o zaman şu anda ark olarak kullanılıyor. Belki eskiden ark olarak kullanılmıyordu, bilmiyorum. O zaman belki hani susuz yürünse belki daha hızlı yürünebilir. E, belki de şu anda üç yüz dört yüz adım falan vardır bu civar, tahmin ediyorum.
Bir saniye, üç yüz adım diyor.
Herevi üç yüz adım diyor.
Eğer unutmazsak biz de sayalım mı?
Sayalım.
O zaman şuradan mı başlayacağız üç yüz adıma?
Bence buradan başlayalım.
Buyur. <laughs> Ben biraz yürüdüğünü göstereyim.
Tamam.
Şarjım tam yetmeyebilir.
Tamam.
Ee, o yüzden başlangıç için Bismillah. <laughs> Oo, su biraz soğuk, çok da değil. Ahmet, burada pekala herhangi bir şekilde zarar verebilecek işte böcek türüdür, yılandır vesaire gördün mü?
Yani şey görmedim o zaman. Arkın ağzı kapatıldığı için de zaten olmaz. Ama hani kesin olmaz diyemem tabii ki de. E, ama buranın tabii temizlenmesi lazım. E, yani turizme kazandıracak zaten temizlenecektir.
Hı. Umarım. Tabii burada ben şahsen yeni bir şey öğrenmenin, yeni bir şey keşfetmenin heyecanıyla geldim. Geldiğimize değecektir. Hiç olmazsa e, ne diyorlar? Aksiyon diyorlar, adrenalin diyorlar.
Evet. Adrenalin, evet.
<laughs> Evet. O zaman ben şimdilik zaten şey de yetmeyecek. Ne derler ona? Işık da yetmeyebilir.
Şu anda karanlığa girdik zaten.
Tamam, ben kapatıyorum şimdi. Sonra devam edeyim ben.
Tamam. Abi borunun üzerine.
Ha, bu arada senin şarjın az,
Evet. Ben ışık tutacağım.
yetecek mi?
Yani.
Ha, ben kapatıyorum şimdi.
Tamam sen.